Bak bizim hepimizin canını fullleyecek güçlü o. Mesela Alpa falan olsa ya da sağlam bir tank su bir şeysi olsa onları belki fullleyemez ama şu an tek ultide hepimizinkini fuller. Cyber kim ulti atsın daha gelirken ben ulti yiyeceğim. Enes.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ustoya da rahat ol oğlum, sen abini tanımıyorsun galiba.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Lan ben varım oğlum, sen rahat olsana ya.
Hepsini ez ve geç.
Tek atmayacağım.
Minyonlar doldu.
Manyağı yapacağım. Ses ormanla oyna kanka, ormanla oyna. Ormanla oyna kanka, ben oynama.
Toplan!
Ben alt tarafı bir çobanım.
Teşekkürler.
Biz ona ondan
Yaradılanı sev, yaradandan ötürü.
geliyorum Zilong Baba'ya.
Saldır!
Tutuyorum bir. Bu kadar basit ya bu oyun.
İlk kan!
Ben seçilmiş kişiyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Estes full can bana ne can.
Zafer inananlarındır.
Katledildin.
Ah! Işık ancak karanlıkta görünür.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Daha abin var diyorum. Laf dinlemiyorsun.
Kutsal ışıkta
Takımın kaplumbağayı katletti.
Sana oynayacaklar şu an, bekle. Geliyor.
ben alt tarafı bir çobanım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Paşa nereye kaçtı burada?
Toplan!
Ben seçilmiş kişiyim. Yaratılanı sev, Yaradan'dan ötürü. Kutsal ışık seninle olsun. Işık ancak karanlıkta görünür.
Toplan! Ulti hazır değil.
Zafer inananlarındır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman seri katile bağladı.
Kanka buraya gel de buraya gel. Argus ağzımıza sıçtın ya. Şimdi mi geliyorsun kanka ya? Allah Allah. Adama gank atıyoruz, adamın haberi yok ya.
Düşman katledildi.
Ben şimdi sana geleceğim kanka bekle.
Buraya çekil.
Oğlum bana bir şey yapamıyorum. Benim tamam unutuyorsun galiba. Ya.
Kutsal ışıkta ara.
Bir düşmanı katlettin. Kaplumbağada toplan. Düşman katledildi.
Ben seçilmiş kişiyim.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Zafer inananlarındır.
Seri katil.
Kutsal ışık seninle olsun. Işık ancak karanlıkta görünür.
Geri çekil.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Kana susamış.
Ay bu da senden düşüyor. Ama.
Harika oyun. Takım arkadaşın katledildi.
Yaratılanı sev, Yaradan'dan ötürü.
Katledildin.
Yeniden dirilişe inanıyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Hı, gel bakayım beni sen Argus zannettin herhalde amca galiba.
Düşman katledildi.
Kutsal ışıkta arının.
Saldır!
Direkt saldır.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Ben alt tarafı bir çobanım.
Takım arkadaşın bir kule yıktı. Toplan! Harika oyun. Kaplumbağada toplan. Toplan!
Kutsal ışıkta arının.
Geri çekil. Geri çekil.
Kutsal ışık senin
Takımın kaplumbağayı katletti.
ancak
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Harika oyun.
Sana bir şey.
zafer inananlarındır. Ben seçilmiş.
Düşman katledildi.
Ben alt tarafı bir çobanım.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildin. Düşman katledildi. 2'de 2.
İnanıyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Yaradılanı sev, Yaradan'dan ötürü.
Kaç oradan.
Zafer inananlarındır.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Estes yan basıp
2'de 2. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. 3'te 3.
diyor da bana çaktırdı kanka.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
İttir aşağıyı. Orada gel.
Lord'da toplan. Geri çekil.
Kutsal ışıkta arının.
Takımın lordu katletti. Kana susamış. Harika oyun. Düşman katledildi.
Tekle şunu. Bak bana daha gelirken tek yiyor kanka bunu.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Evet lan.
Durdurulamıyor.
Kutsal ışık senin olsun.
2'de 2. Rakip katledildi.
Evet.
Işık ancak karanlıkta görünür. Kutsal ışık senin olsun.
Ya gelir gelmez Zilong tek yedi. Benim yanıma gelirken daha tek yedi. <laughs> Gerizekalı.
Yaradılanı sev, Yaradan'dan ötürü.
Takımın bir kule arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ben seçilmiş kişiyim.
Ne yapıyorum bu? Gel buraya gel.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ben kutsal ışık seni...
Düşman katledildi.
Nereye kaçtın?
Katledildin. Buraya kadar.
Size söyleyeyim lan zaten. Oğlum olayla kasmış.
Takımın bir kule yıktı.
Ne sorun değil benim için.
Ben seçilmiş kişiyim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Sana geliyor. Direkt sana geliyor.
Zafer inananlarındır.
Sana bir pusu atmadı şimdi.
Seri katil. 2'de 2.
Ben alt tarafı bir çobanım.
Bitmez şu an. Lord almamız lazım. Lord'a gel. Lord'a gel. Oyun bitiremezler onlar. Satarlar.
Toplan. Takımın lordu katletti.
Kutsal ışıkta arının. Yaradılanı sev, Yaradan'dan ötürü.
Katledildin. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Boşuna yanlışlıkla attım da boşuna atmışım ama.
Işık ancak karanlıkta görünür.
Kana Susamış. 2'de 2. Zafer.